Arkadaşlar böyle batı istikametinden gelirken Bursa Nilüfer Nedim Öztan İlkokulu ana sınıfı var. Buradan burayı böylece geçiyoruz. Böyle Acemlere doğru ilerlerken Acemlere doğru ilerliyoruz. Burada bir arkadaşımın, akrabamın işletmesine uğrayacağım. Şurada Tuna Boylular ve Deli Ormanlar Derneği var. Şöyle. Tuna Boylular ve Deli Ormanlar Derneği. Onu da geçiyoruz böyle. Biz batı istikametinden geliyoruz. Doğu istikametine doğru ilerliyoruz. Az ileride Bursa Stadyum, Bursa Atatürk Stadyumu var. Bir beş yüz metre ileride. Fakat biz o kadar gitmeyeceğiz. Burada böyle geliyoruz. Burada Mapa matbaacılık var. Mapa matbaacılığı da geçtikten sonra böyle yolun karşısına geçiyoruz.
Güzel abi. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Selamünaleyküm. Beni kardeşim karşıladı böyle.
Hoş geldin.
Fatih kardeşim hoş bulduk.
Sefa geldin. Nasılsın?
İyi, hamdolsun.
Ne yapıyorsun?
Hamd şükürler olsun. Kardeşimin işletmesine uğradım. Deniz Avize böyle batı istikametinden geldim böyle.
Hoş geldin, sefa geldin.
Kardeşim beni karşıladı.
Gel buyur.
Buyuruyoruz içeri doğru. Böyle içeri girmeden burada alakalı birazcık anlatsın. Burada neler var Fatih kardeşim?
Burada bahsedeyim.
Küçük bahseder misin? Burada ne iş yapıyorsunuz? Şöyle geçelim kenara.
Burada aydınlatma işleri yapıyoruz.
Burada aydınlatma işleri yapıyorsunuz.
Avize. Evet.
Buradaki faaliyetler, işlemler hakkında bilgi verir misin?
Ne gibi?
Yani bu e, kendi konseptinde olması gereken yerde mi?
Evet.
Yoksa daha da geliştirilebilir mi?
Daha da geliştireceğiz efendim.
Daha da geliştirilebilir.
Üst kata yeni bak tadilat yapıyoruz şu anda.
Evet, tadilat yapılıyor.
Kapalı gazetelerde.
Ben burada içeriği çekeceğim böyle bir farkındalık oluşsun diye. Şöyle gelmişken çekeceğim böyle Deniz Avize batı istikametinden gelirken Acemlere yaklaşmadan, Bursa Atatürk Stadyumu'na yaklaşmadan sağ tarafta kalıyor. Deniz Avize aydınlatma aksesuar abajur şeklinde böyle iki katlı bir işletme. Şöyle dışarıdan alıyoruz işletmeyi. Çok güzel ve nezih işletme. Fatih kardeşimiz bizi güler yüzle karşıladı. Burada işletmeden içeri giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Burası öyle bir farkındalık oluşturmak için şöyle burada avizelerimiz var. Çeşit çeşit. Türlü çeşit. Böyle ikinci katta buraya gelen arkadaşlara Fatih kardeşimiz yardımcı olacağını söylüyor fiyatlarda. Bu da mahallemizde bir akrabamızın evladı. Çok temiz bir arkadaşımızdır. Burada faaliyet gösteriyorlar yıllardır. Farklı sektörlerde de faaliyet gösteriyorlar. Böyle çok güzel. Şöyle güzel yakından da alabiliriz. Şöyle ürünlerimiz, çok çeşitlilik var. Aksesuarlar var böyle. Şöyle çok güzel yakından. Burada gösterebildiklerimizin haricinde raf sistemi olan stokta bulunan ürünler de mevcut. Onun haricinde istemiş olduklarınızda katalogdan E, tercih edildiğinde getirtilebilir. Burada fiyatlar gayet uygun. Burası benim akrabamın yeri. İsmimiz söylendiğinde indirime de tabi olur. Kendisi bir değerli insandır. Değerli bir abimizin evladıdır.
Estağfurullah. Arka tarafta devam edelim.
Akrabamdır. Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Burası göründüğü gibi küçük değil. İçeriye doğru ilerliyoruz. Böyle aydınlatma, deniz avize.
Deniz avize, evet.
Deniz avize aydınlatma. Bak böyle. Son günlerde dünya genelinde avize bayağı bir yol kat etti. Bu konuda da Türkiye ayak uydurma yolunda. Tabii burada tanınırlık çok önemli. İnsanlar yaptığı mesleği yaptığının yanı sıra reklam boyutu olması gerekiyor. Tabii hani deriz ki bizim üründe reklama ihtiyacımız yok. Elbette ki reklama ihtiyaç yok. Ürün kendini gösteriyor da tabii ki ürünün de bu noktada görünmesi gerekiyor. Kardeşimizin işletmesi Deniz Avize, kendini zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Burada yüzlerce ürün var. Fatih kardeşimiz Fatih Aykan da bizi güler yüzüyle karşıladı. İşletmesinden daha güzel bir kendisi.
Teşekkür ederim. Yeni ürünlerimiz geldi. Yeni ürünler, kimseyle göremeyeceği ürünler mesela aynaları, avizeleri.
Burada yeni portföye giren aynalarla avizeleri gösterdi. İlk burada portföye girmiş bunlar. Şu an hiçbir yerde daha yeni giriyor yani piyasaya.
Evet.
Şu sistemde de var böyle. Bunu bir, bunların hepsi özel yapım olduğundan bahsediyor kardeşimiz.
Özel yapımdır bunların hepsi. Özel işçilikli.
Böyle özel işçiliği olduğundan bahsediyor. Burada bir farkındalık oluşsun diye çekiyoruz. Biz böyle güzel işletmeleri çektiğimiz zaman güzel insanların güzel insanları bulması tabii ki yeryüzünde daha önce bahsettiğimiz gibi iyiliklerin çoğalmasına, güzelliklerin çoğalmasına sebep olur.
Pervane vesaire.
Burası çok güzel bir işletme. Dışarıdan göründüğünden de öte. Fotosel sistemiyle çalışıyor arkadaşlar ve biz yani yakmanın yanı sıra fotoselle çalışıyor. Burada görüyorsunuz. Burada şöyle bir farkındalık oluşturmak için şöyle yukarıki kat tadilata girdiğinden dolayı daha sonra
Yukarıda tadilata girecek şimdi. Evet. Şimdi görebilirler, fark etmez ama daha sonra da olabilir. Nasıl isterseler.
daha sonra arkadaşlar bir işim vardı benim burada batı tarafında, dönerken akrabam olan Fatih Aykan'ın işletmesine uğradım. Daha önceden mahallede söz verdim. Ben buraya uğradım. Uğrarken onu es geçmedim. Burada da bir farkındalık oluşturmak için işletmesini çektim. Daha önce yıllardır burada faaliyet gösteriyor. Güler yüzüyle beni karşıda karşıladı. Burada işletmesi hakkında birkaç kelime ederek burada e, konuyu kapatmak istiyorum. İşletme çok güzel. Burada doğu istikametinden gelirken Bursa Spor Stadyumu'nu geçtiğimiz zaman sol tarafta kalıyor. Zaten avizeciler burada yan yana bulunuyor. Deniz Avize adı altında açılmış işletme. Geçmişi var bu işletmenin.
doksan altı.
Aynı zamanda bin dokuz yüz doksan altıdan beri Burada faaliyet gösteriyor. Aynı zamanda kurulum işlemlerinde de yer almaktalar. Burada sadece avizelerin satışı değil, burada satış noktasında belli bir oranda e, olduğu zaman işletmelere kurulumunu da üstlenmektedirler. Böyle bir faaliyette de bulunuyorlar. Burada farkındalık oluşsun diye güzel işletmemizi çektik. Burada da kardeşimiz birkaç kelime edinmek için ona kelime, yani söz hakkı değil de bir konuşma tanıyacağız. İşletmesi hakkında birkaç kelime edindikten sonra burada konuyu kapamış olacağız.
İnşallah.
Buyurun Fatih Bey, bu işletme bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren faaliyet gösterdiğini,
Buradan beri evet, özel ürünler, özel mallar, özel kaliteli ürünler gelmekte buraya bizim ürünlerimiz. Herkeste olan ürünleri almıyoruz bir de. Özel ürünler getirtiyoruz, özel ürünler yaptırıyoruz. Herkesi bekleriz inşallah.
kardeşimiz buraya öyle sıradan ürünlerle donatmadıklarını, özel ürünler yaptırdıklarını söyledi. Buraya Bursa genelinde bulunan ve onun haricinde bu videoya denk gelip de izleyen kardeşlerimiz olursa Bursa'ya geldiklerinde Deniz Avize'ye internet üzerinden ulaşabilirler telefon numaralarına.
Deniz Avize.
Buraya geldikleri zaman gay-, e, burada bulunan ürün gamından veyahut da katalogdan seçecekleri ürün gamından veyahut da bu mesleki bu ürünlerle alakalı
Kendi beğendiği ürünleri de yapabiliriz yani.
kendi beğendiğiniz ürünler de yapılacağından bahsetti. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbime emanet olun. Hayırlı günler.
Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.